Ve 75. Ayet-i Kerime. Bismillahirrahmanirrahim. Velev rahimnahum ve keşefna ma bihim min durrin le leccu fi tuğyanihim yamehun. Velev eğer rahimna rahmet, merhamet ettik. Hum onlar ve keşefna ve biz giderdik, açtık. Ma şey bihim onları min durrin bir zarar. Bir zarardan le mutlaka elbette leccu ısrar ettiler, devam ettiler. Fi içinde tuğyanihim onların azgınlıkları. Yamehun bocalıyorlar, şaşkın şaşkın dolaşıyorlar. Ve eğer onlara rahmet edip, merhamet edip, onlara zarar, sıkıntı, kıtlık veren şeyi giderseydik, mutlaka <clears throat> şaşkın bir halde azgınlıklarında devam ederlerdi. Ve eğer onlara rahmet edip, merhamet edip, onlara zarar veren, sıkıntı veren şeyi giderseydik, mutlaka şaşkın bir halde azgınlıklarında devam ederlerdi. <clears throat> Allah'ı tanımayan, Allah'ın güzelliklerinden haberdar olmayan, Allah'ın bütün insanları sadece mutluluğa ulaştırmak istediğinden habersiz olan zavallı insanlar, oruç tutmayı Allah'ın işkencesi gibi düşünenler, her Allah'ın emrini üzerlerine bir yük gibi alanlar ve Allah'ın emirlerini yerine getirmeyenler, şeytanın devamlı tesiri altındaki zavallılardır.
Allah yolunda Allah'ın emirlerini yerine getirdikçe hedeflere gidilir. Allah'a ulaşmayı dilemedikçe hiç kimsenin kurtulması mümkün değildir. Anahtar Allah'a ulaşmayı dilemek. O zaman bu insanlardan hiçbirisi böyle kalamaz. Şaşkınlığı gider, Allah yolunda kendisini seferber eder ve mutlaka mutlu bir insan olur.